If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Ulan aynı şey gibi oldun ha. Benim kuzen ku- bak benim kuzen gibi konuştun ha.
Bak ara, arabamız da var, arabamız da var. Markete alıyorum.
Kuzen de böyle yapıyordu. Kuzen ya ben artık kavgaları bıraktım ya falan diyordu. Ondan sonra <laughs> niye kuzen hayırdır ya dedim. Şimdi onun diğer eee, baba tarafından kuzeni böyle diyor. Niye olacak Cenk abi diyor. Ben de o kadar dayak yesem ben de bırakırdım <laughs> diyor. Abi bence geri e, Mylta Power tarafına mı bakalım? Ne diyorsunuz? Ne, nereye gidelim?
Ne?
Nereye nereye? Uçak çok bok.
Ne bileyim söyleyin gidelim.
Prison'a git. Sağdan Prison'a git abi. Evet, bahisleri açıyorum. Prison'da en az bir takım
Abi Prison'da adam yoktur.
var.
Çok uzak uçtu.
Garanti abi yüzde bir milyon gidiyor.
Shelter'a geçmiştir abi onlar. Onlar orayı lootlayıp shelter'a geçmiştir abi.
Hadi bakalım ilk. Tamam abi, shelter önümüz, sağ tarafı zaten Mylta. Aynen Özgür. Böyle düz gidek. Oradan sağa döndüm mü
Şu arabanın lastiğini tek mermide patlatabilir miyim?
yapamaz. Danant. Bak bak.
Aha.
Aha. Abi shelter'dalar işte.
Oo. Aa tepe tepe tepe.
Tamam işte.
Aa abi.
Önümüz.
Ben dönene kadar anasını. Aşağıda adam.
Bu arkadan geliyor, arkadan geliyor. Gel gel gel.
Tamam burada tutamaz abi. Şunu bitir abi. Şunu bitir. Sandakini bitir abi.
Geliyor.
Evet bana verir misin abi? Scope vardır inşallah. Hiç mermi kalmadı. Abi dört x'iniz falan var mı?
Ne?
Adamlar dört x falan var mı abi?
Maalesef.
Uzun şarkı.
Adamlar... Abi niye attın yanımda? Can basıyordum.
Ne bileyim lan.
Ne oldu ya? Ne oldu abi?
Ne yaptınız lan?
Neye kızdınız ben hiç anlamadım.
<laughs>
Watch out! Watch out!
Ya yürüyün kafa atak abi ya.
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? İki şarjör mermim var. Atalım kafayı gidelim bence de. Uzaktan savaşamam. Atıyoruz mu kafa abi? Araba burada.
Scope yok zaten abi. Atalım abi. Gelin abi.
İki şarjörüm var. Ona göre.
O ne lan?
Hadi abi.
Lan arkada adam varmış ya.
Ya var var o ben benim baydığım bot abi.
Gel abi gel gel.
Dur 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 bekle. Mermim yok dur. Oh.
Ya Mert demin çalarken olmuyordu ya.
Lan var ya onu ben bayağı gördüm.
Şunu da bana salın artık. Bir daha mı geldi? Yok.
Haydi gidelim.
Abi bot vurmaktan
Bakın.
Haydi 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 Mert Mert.
kafa atamıyoruz.
Bak bir silahımda kırk, diğerinde on üç mermim var abi.
Gel gel.
Bana yakın oynayın. Biterse biter yani. Çık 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 şey tuşa basarım. Abi sağdaki büyük binaya geçiyorlar. Önümüzdeki.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçerideler.
Aa sağda.
Aşağıda en la.
Helal. Ne abi
Ha solda.
Aha.
sesi mi indir?
Aha.
Adamı görmedim.
Aha geldi.
Abi şu botu da bana salar mısınız?
Kafa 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 kafa. Kafa kafa.
Tamam ben girmiyorum mesela.
İnşallah hile değildir. Sol önümüz eve girdi.
Artık düşürmeyin beni. Ananıza söverim ha.
Aa, bomba var, bomba yanında ayı.
Özür.
Bomba var yanında ayı, bomba bomba.
Can basıyorum.
Hala salak salak sağa sola bak. Bomba var hala Cenk'e sıkmadık peşinde ya.
<laughs> Gerizekalı.
Bu kadar salak. Ya Allah'ım bomba var diyorum dinlemiyor.
Alo kaç kaç.
Üç, üç tane bomba attım hala camdan sana sıkıyor.
<laughs> Kekolar ya. Hadi devam abi. Devam abi.
Allah'ım ya.
Alın mermilerinizi.
Sürünen kim ya?
Aynen biri sürünüyor.
Aha dur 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 dur.
Kim sürünüyor ya hakikaten?
Bana hiç gelmiyor sürünme sesi. Aha.
Brokoli yiyen abi.
Sesi gelmiyor üst üste.
Abi çatıda adam var.
Lan.
O ne ya?
Bombayı yanlış attım dur.
Harbi yukarıda adam var ha.
Nasıl ya adam var? Çatıda mı?
Evet evet. Bu yan taraf yan tarafa mı girmiş? Nereye girmiş bu?
Abi yan tarafı yok ki bunun. Kaldırmadılar mı onu?
<laughs>
Eylül Efe gitti. <laughs>
Ya Eylül, hayatta gördüğüm en gerizekalı oyunculardan birisi. <laughs> Yemin ediyorum bir insan süzme salak olur mu?
Gece gece nasıl bir işsizlik.
Abi Rozok'ta adam var.
Aha. Önümüz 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 önümüz. Karşılar karşılar boşlar.
Oo çok güzel çok güzel.
Sol sol ev sol ev sol ev.
Bir dakika tamam abi sakin sakin abi.
Tepeyi al tepeyi al tepeyi al tepeyi al tepeyi al.
Nerede abi, neresi?
Ay keklik gibiler. Keklik gibiler.
Watch out! Watch out!
Keklik gibiler keklik. Oh.
Bir baygın. Evin içinde.
Baygın.
Oh no.
Yemin ediyorum keklerdi ya.
Oh no.
yedi
Buraya mı girdin lan?
Ağlamak istiyorum.
abi
Devam abi.
Oh.
Devam abi.
Oh.
Bak ben de diyorum size, bak bu maçta en az iki yüz leşte bitiririz biz. Hadi.
M yirmi dört. Bir Adana'ya gidek mi?
Baktan gözükür arabalarım arabaları da piyasada yok. Aa, en sağda Toros var. En sağda ağaçta Toros var abi. Oradalar abi. Sağda.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sağ sağ sağ.
Gördüm adamları.
Aynen oradalar. Solda da var. Solda da var.
Solda da adam var.
Abi tepe var tepe. Abi tepe var.
Biliyorum.
Tepe var Cenk abi çıkma. Tamam tepeyi düşürdüm.
Çatıda gelmedi.
Tamam o ölecek, tepe çok kötü ya. Daha
Abi aşağıdan sağa doğru geçiyorlar ha.
Watch out.
O şey var ya, çukur, vadi, dere.
Oo. Sol geldi.
Ya gördüm herifi evin kenarında.
Sol geldi sol. Abi sol sıkıyor bak bilginiz olsun.
Baydım birini.
Abi uzakta da var galiba.
Watch out.
Şurada baydım.
Sol tepe sıkıyor Toki evler.
Marked a location.
Abi şuradan da ateş ediliyor.
Abi önümde adam.
Oraya bir bomba attım.
Cenk üstteki öldü mü?
Abi bomba attım.
Vurduğunuz.
Öldü öldü abi.
O öldü herhalde. Aynen leşi gelmiş.
Bomba attım Cenk abi.
Tamam abi benim orada işim yok.
Şuradan bir A V M'yi alayım ya.
Allah razı olsun, ben gittim ya bombaya.
Ama abi adam söyledi bomba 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 bomba. Süper
Oha ya,
Allah.
süper.
iki kişi.
Sol taraf.
Abi soldan da var ha.
Abi sol var diyorum ben size.
Sol da var.
Abi adam zaten onu diyor iki saattir.
Yok bir de şey, beni orada sol e, sağdaki evler bayıltmadı ya.
Ha gördüm abi, adam karşıya geçiyor.
Şey bayılttı. Abi şuradan
Burada.
Çok vurdum. Düşman lazım bu oğlum. Düş işte yani. Alan dışıyız. Alan dışıyız. Birazdan hareket etmemiz lazım.
Bir dakika abi ölüm makinesini aldım. Bir dakika sakin olun.
Watch out.
abi şurası.
Watch out.
Evdeler.
Nasıl ya?
Siste bir headshot'lı var ha. Burası nereden sıkıyor? Mert?
Sağ
Watch out!
Birini baydım oradan. Ay ananı avradım ya. Geçmedi ya.
Üf.
Ananı avradını. Allah ta benim içime oturdu ya.
Yukarıda.
Watch out!
Orada kal sen abi. Ben Cenk abiye koşuyorum.
Tamam, bura temiz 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 temiz, gelme. Arabayı alıp gitmemiz lazım. Bir buçuk dakika var.
Baydım tepeye şurayı.
Watch out!
Arkadaşı koşuyor.
Gençler alanı öleceğiz. Duyuyorsunuz.
Gelin arabaya gelin abi. Arabaya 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 arabaya.
Arabaya gel hadi. Ya da a- aynen.
Aa, karşıda adam var.
Watch out!
Aşağı atladı evden. Evde.
Bu evde de var.
Bombalıyorum yukarıyı. Bomba attım.
Aha.
Bitti mi direkt? Baygını mı bitirdiniz?
Yok bayıldı bayıldı.
Burada abi, burada abi. Oha lan, nasıl
Aha.
Lan o, lan bu bombaya nasıl ölmemiş ya?
vurdun lan onu?
Hain. Dışı.
<clears throat> Tabii tabii.
Aha.
Aha, kulağımın
Soldan bir
Arkadaş soldan ses verdi.
dibinden geçti. Aa, yolun ortasına.
ağacın dibinde ağacın
Aha, araba araba aynı, aynı araba. Bu herifler bu herifler dur dur dur.
dibinde.
Oha. Hile, hile olma olasılığı.
Oy, başka yerde de adam var abi. Resul'e sis atıyorum. Basmam lazım.
Yok. Geliyorum abi geliyorum. Geliyorum abi.
Solda adam lazım.
Jokerse bitirdim. Joker. Sıkın abi siz sıkın. Sıkın abi.
Abi soldan atıyorlar.
Bitiremedi lan adam.
Geldi mi? Gel böyle gel, gel. Arkamda dur. Hep böyle dur. Çünkü arkamızda da adam
Dedim
Düşürdüm birini.
var. Bak burada da adam var.
abi adam direkt beynimi aldı.
Enemies ahead!
Direkt beynimi. Direkt beynimi aldı adam.
Solda da biri var.
Oo, ıskaladı beni.
Ya bu şu ağacın dibinde değil mi ya?
Evet. Helal. Tamam sildim direkt.
Ana mermi kalmadı bende ya.
Enemies ahead!
Bayıldı. Özgür beş elli altı var mı sende abi?
Ya şu Simbe'yi sokacağım şimdi ya.
Bir sis daha atsanıza.
Aç aldım ama şimdi. Bunu vereceğim. Bunu vereceğim.
Aa, sıçtık Resul.
Sis yok. Bir tane bile yok.
Dur bende var bir tane. Sana mı atayım abi?
Tamam tamam kaçtım kaçtım. Ya tam o adamı alıyordum ya ağacın oradaki.
Ya şimdi ben onun ağzına sıçayım.
Oha. Direkt düşürdü piç.
Öne açma arkama.
Lan. Ah be. Nasıl bitirdi beni piç ya?
Bayıldı abi.
Ağzına sıçtım onu da.
Abi.
Hile kullanıyorsak, hile kullanıyorsak bizim anamızı kullanmıyorsak sizin ananızı kabul.
Abi bu sefer de sol geldi ya. Mert bana doğru gelsene.
Aa,
Lan orospu çocuğu.
nereden atıyor bu ya?
Ulan, ulan yirmi dört saat oyun oynuyorsam yirmi üç saat hilelere küfrediyorum ben ana avrat. Şerefsiz.
Cenk abi. Cenk abi gidiyorum.
Geliyorum abi.
Cenk abi
Cenk abi çok hızlı gidiyor.
Ya durun ya. Tamam. Dur abi. Koşuyorum, ne yapayım?
Tamam ben de sikeyim. Hile kullananın ta anasını bacısını sikeyim. Hile kullananın. Ta anasını bacısını sikeyim.
oynamayı bilmiyorlar.
Tamam. Ta anasını bacısını sikeyim.
Canıma bak. Kim o Cenk? Özgür abi ya?
Ne bileyim ama bir de hile kullanıyormuşuz. Ulan ben yedi yirmi dört hilelere ana avrat sövüyorum amına koyayım.
Siktir.
Ban kralı olmuşum ipneleri banlata banlata. Bir de hile kullanacakmışım. Buna o kadar adi şerefsiz miyim ben hile kullan? Cenk, Cenkay da kullanmıyor kardeşim. Ben bu herifle çok uzun zamandır oynuyorum. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Bak K D'sine bak. Hile, hile, hile kullanı... He, hepsi tanıdık. Bir şey soracağım sana. Hile kullananın K D'sine bak bakayım. iki buçuk üç olur mu?
Nerede abi? Bir infolar mısınız bana?
Yapmayın gözünü seveyim.
Abi karşıda.
Enemies ahead.
Kaç?
Enemies ahead.
Hı hı. Bak, bak, bak ping vardır, bir şey vardır, M S vardır, anladın mı?
Ya süper.
Bir şey vardır. Bak ben bu ekibin bak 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 acı sana anlatayım bak. Mert, Cenkay ve Resul'le ben sürekli oynuyorum. Bak benim K D'm benim K D'm dört on falan, tamam mı? Hani bu adamlardan hiçbiri hile kullanmıyor kardeşim. İzle gör. Eyvallah. Bak ben bak ben yedi, ben yedi yirmi dört sövüyorum bak. Hepimiz öyleyiz. Hilelerden hepimiz
Biz de
Bu alanı
çekiyoruz yani.
sövüyoruz ya.
ölecek ya.
Ağzımıza sıçtılar ya.
Bu alanı ölecek ya.
Yok acı. Yok acı. Yok. Yok acı. Vallahi yani hak yemeyin yani. Eyvallah. Hani ben de sinirleniyorum bazen ama yok. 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 Eyvallah. Helali hoş olsun ama ben bu adamlarla sürekli oynuyorum. Bak bizim klanımız T K klanı. Tamam mı? Hani on üç on üç kişi falan var klanda yani. Hani hiçbiri hile kullanmaz. Barındırmayız aramızda yani.
Bana bomba geldi abi.
Hı, bomba alıyor.
Eyvallah.
Abi arabanın dibinde herhalde yatıyor.
Eyvallah. Estağfurullah. İyi oyunlar.
Ya hilecinin hilecinin Türkiye yabancısı olmaz. Sen alayı orospu çocuğudur. Aynen, aynen. Aynen.
Nerede bu ya?
Aa gördüm. <laughs>
Helal.
Eyvallah size de. Eyvallah.
Lan ben de diyorum nerede bu ya?
Hadi elinize sağlık.
Aynen.
Elinize sağlık. Yatalak oldu.
Bayağı